Evet. Gene mi? İyi gelsin.
Merhaba.
Merhaba. Evet. Neden geldiniz?
Dün akşam için geldim. Oğlum Mustafa çok yardım etti siz. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ama bunu söylemek için buraya kadar zahmet etmenize lüzum yoktu. Yani nezaketsizlik olarak addetmeyin ama benim toplantıya girmem lazım. Hiç vaktim yok. Eğer söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa...
Siz koyuyor beni kibarca.
İşimin olduğunu söylüyorum sadece.
Yok. Ben anlıyor. Ama neden? Anladım. Kıskanç bir sevgili var sizin. Beni burada görüyor çok güzel ha? Kıskanıyor.
Evinize gidin hanımefendi. Kocanızın yanına.
Evli olduğumu ima ediyorsunuz. Neden?
Evlisiniz de ondan.
Aylin de evli. Hem de sizin kardeşle.
Ne demek şimdi bu?
Aylin evli ama size aşık. Siz de Aylin seviyor. Siz ikiniz beraber yani. Demek ki evlilik mani olmuyor. Siz bana diyorsunuz sen evli git kocana. Neden Aylin demiyorsunuz siz sen evli git kocana? Benim için fark etmiyor. Sen evli, bekar, dul fark etmiyor.
Ha Aylin, ha ben. Senin için niye fark ediyor?
Benim için fark ediyor. Çünkü ben Aylin'i seviyorum. Ha? Erik mi kiraz mı? Söyle, erik mi kiraz mı? Erik mi kiraz mı? Ha? Erik... Söyle, söyle. Erik mi kiraz mı? Söyle. Git buradan! Bir daha da buraya gelme! Defol! Çık dışarı! Sensin sapık! Kapa şu kapıyı.
Buyurun Aylin Hanım.
Soner Bey'le görüşmek istiyorum.
Yalnız şu an kendisi toplantıda.
Öyle mi? Toplantıda demek. Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Ben de gireyim şu toplantıya. Nasıl toplantı yapılacağını bilirim. Ben senin neyin peşinde?
Soner Bey, ben söylemeye çalıştım ama...
Evet. Toplantıya biraz ara verelim, sonra devam ederiz. Hoş geldin Aylin.
Özür dilerim.
Boş ver. Uzun zamandır gördüğüm en etkili toplantı girişiydi. Bundan sonraki ilk toplantıya ben de böyle gireceğim. Gel, otur.
Seni bu kadar kızdıran ne?
Caroline yine bugün buraya geldi mi?
Evet, geldi.
Ne oluyor?
Bir şey oldu yok.
Nasıl bir şey oldu yok? Caroline Hanım seni yardıma çağırıyor. Sen de koşa koşa gidiyorsun. Sonra da bugün yine buraya geliyor. Gerçekten bir şey oldu yokmuş yani.
Evet, çocuğu hastalanmış. Caroline beni aradı. Yardım istedi benden. Ama bunun için ben gitmedim. Süleyman gitti. Bugün de işte yapılanlar için teşekkür etmeye gelmiş.
Sadece teşekkür etmeye gelmiş yani. Sen de buna inandın.
Hayır. İnanmadım.
Ne yaptın o halde?
Bir şey yapmadım. Sadece ona ben Aylin'i seviyorum dedim. Seni seviyorum Aylin. Bu kimseden gizleyemeyeceğim kadar açık ve büyük bir hakikat. Ama bu hakikatin açıklığı ve büyüklüğü seni kaybetmeme yol açıyor. Seninle beraber olmamı imkansız hale getiriyor. Toplantıya devam etmem lazım. Adamlar dışarıda bekliyorlar.
Ne oldu Caroline?
Bir şey olmadı. Ben teşekkür etti. Geldi.
Ay yok. Sen peki teşekkür edememişsin belli. Ay tüh. Neyse canım. Soner bu kolay lokma değil ki yani, değil mi? Ben bile ancak nişanlanabildim. Orada kaldım düşün. <laughs> Neyse. Mustafa uyuyor, ben gideyim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.